Babacık geldi. Evet sevgili arkadaşlar. Babacık diyorlar. Aşkım da diyorlar. Hani aşkım diyordun. Kim beni çağırdı? Aşkım, buyur aşkım. Söyle aşkım. Söyle. Saklanma orada. Evet sevgili arkadaşlar. Bu minik dostlarımıza ben gidip mama yapacağım. Mamamızı akşamdan hazırlıyorum çünkü çalışıyorum. Şöyle. Su içip şükrediyor buradaki arkadaşımız. Şöyle. Burada bir çiftimiz var. Şimdi ben bunlara isim koymayı düşünüyorum. Çift ismi. Yani sanatçı ismi de olabilir çift anlamında. Tanınmış iş insanları da olabilir. Ben Yeşilçam'dan isimler düşünüyorum. Örnek veriyorum. Bu mesela Kemal Sunal çifti, Şener Şen çifti şeklinde. Erol Taş, Erol Taş ailesi gibi. Ne bileyim, sanatçı olarak da Haluk Levent olur. Tan Taşçı, Yıldız Tilbe ailesi gibi. Korkma. Şöyle şu şekilde. Evin içerisinde büyük banyoda yapıyorum. Bakalım bir 5 sene boyunca satmadan üretmeye çalışacağım. Şöyle yemimiz burada. Karışımımız. Onun dışında nemlensin diye, o da nemlensin diye bu kazanı ben koydum. Çay kazanını. Şöyle burada malzemelerimiz var ve saçımı kazıtmışım. Şöyle burada gaga taşlarımız var. Kalamar kemiğimiz var. İşte bit ilacı, iç parazit, dış parazit malzemelerimiz var. Burada da işte kızıştırıcı ekipmanımız var. Mineral bloklarımız, taşlarımız var buralarda. Burada karışım yemimiz var. Burada mamamız var. Yumurta mamalı. Böyle şu markasını bilmiyorum.
Burada pelet yemimiz var. Burada mısır granülü var. Burada da çekirdek var. Burada da işte mamalar var yavrular için falan. Burada da lutino var. Şu an burada arkadalar ve yumurta yok çünkü daha 2 gün önce aldım. Şöyle bir şey yok. Burada yeni yumurtlayan bir çiftimiz var. Şöyle buradan bakalım görünebilecek mi? Evet. Evet. Kaç tane var? Şöyle 2 tane olması gerekiyor. Evet, 2 tane var. Korkutmayalım anneyi. Evet. Burada da bir tane annemiz var. Albino annemiz. Bunlar yeni. Şöyle. Evet, bir tane var burada da. Bu genç anne tabii bu. Birkaç tane yaptı. Kabuk yoktu yani. Kabuksuz yumurtladı. 3-4 tane. Ve burada favori çiftimiz var. Favori, en favori ilk Sultan Papağanı çiftim var. Şöyle favori bunlar. Şöyle burada sanırım 5 tane olması lazım. 5 tane var, evet. Evet, 5 tane var. Şöyle. Neyse, oturun, oturmaya devam edin. Şöyle bunu düzelteyim. Ki kaçmasınlar. Çünkü bazen yanlışlıkla kaçıyorlar. Kaybolan çocuk gibiler. Bu yuvalık biraz eskimiş. Evet. Burada bir tane albino çiftimiz var arkadaşlar. Şöyle tecrübeli annemiz ve ilk yumurtasını yumurtlamış. Anneyi ürkütmeyelim. Tekrar kapatalım. Burada bir çiftimiz var. Hep kavga ediyor. Neden kavga ettiklerini de bilmiyorum. Yumurta da yapmıyorlar. Yumurtaları da yok. Burada bir çiftimiz var. Annenin kuyruğu muyruğu kopmuş. Yeni aldım. Yani çifti yeni aldım. Ama maşallahları var. Güzel yumurtluyor. Güzel bakıyor. Şöyle buradan gösterebilirsem eğer. Şöyle.
Eğer gösterebilirsem. Şöyle sanırsam 5 tane yumurta var burada. Değil mi? Aynen 5 tane yumurtamız var. Kapatalım. Burada sanırsam bir şey yok burada. Aynen burada yok. Daha bu yumurtlamış. Zaten çiftliklerini de görmedim. Evet. Aşkım. Konuş. Seni dinliyoruz. Kameraya oynamayı seviyor. Evet. Seni dinliyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Seni dinliyoruz evlat. Neyse konuşmayacak herhalde. Korktu. Evet arkadaşlar, burada da bakıyoruz ve yok, sadece laf var. İcraat sıfır. Burada bir çiftimiz var. Sayın arkadaşlar, şöyle. Yavaş aman yumurtalar kırılmasın. Sanırım 5 tane var. 2, 4, aynen 5, tamam. Baba orada, anne çıktı. Şöyle kapatalım. Anne tekrar girdi. Şöyle bu şekilde ben mama yapıyorum. İçinde mısır var. İçinde ne var başka? Mısır, yumurta, havuç, kırmızı pancar. Evet babacık, babacık, babacık. Burada da hanımı var, eşi. Şöyle çiftimiz. Burada da köpek var. Bir tane it var. Şerefsiz teki. Ha, hep beni ısırıyor. Ha, gel. Kamerayı gördü herhalde, delil diye korkuyor. İt köpek. Ah. Ah gel. Kameradan mı korkuyor acaba? Böyle normalde yemek bırakmamı bile kabul etmiyor normal şartlarda ama sanırım kameradan korkuyor bence. Ha, ha. Gel. Gel. Gel erkek, sen buraya gel.
Sanırım kameradan korkuyor. Normalde şöyle dokunduğum anda gelir parmağımı ısırmaya çalışır. Şöyle yaparım, ısırmaya çalışır. Şöyle yaparım, ısırmaya çalışır. Evet arkadaşlar, şimdi bir favori bir çiftimiz daha. Tabii 3 tane annenin <laughs> hani karışımı olan şöyle yavrular. Şöyle kaldırayım, belki biraz gözükür. Şöyle burada bakın. 3 farklı anne. 3 tanesi albino, 2 tanesi sarı çıktı. Bir tanesi daha var. O da daha çıkmadı. Bugün yarın çıkar o da. Tamam, bırakıyorum sizi. Salıyorum, salıyorum, salıyorum. Saldım. Dediğim gibi buradaki köpek yok, yumurta yok. Bir şey yok. Ve yeni buraya baktık mı? Burada sanırım yok bir şey. Burada mı vardı ya? Bir çiftim burada yumurtlamıştı ama. Ha, bu çiftim yumurtlamıştı sanırım. Biz bunlara baktık mı? Şöyle. Ha evet, buna biz baktık. Arkadaşlar, biz ebeveyn banyosunu kullanıyoruz ailecek. Büyük banyomuz çok geniş. Şöyle buradan havalandırmadan ben aspiratör taktım. Burada kötü havayı şu an çekiyor ve saat takmışım. Yani saatli duruyor, çekiyor. Şu şekil başka bir saat var. Buradan da temiz havayı ama direkt hayvanlara vermiyor ki böyle yukarıya veriyor. Şu an çalışıyor. Temiz havayı içeriden veriyor. Bir avantajımız var. Şöyle en azından odadan veriyor. İçeriden yani. Soğuk hava gelmiyor. Bu da otomatik nemlendirmek için. Şşt, sus, şu an çekim yapıyorum. Burada bir termometremiz var arkadaşlar. Şu an saat gecenin 11.16'sı. Hava 23.4 derece, nem 45. Nemin 40'ın altına düşmemesi gerekiyor. 60'ın da üstüne çıkmaması gerekiyor. Yoksa hasta yapar hayvanlarımızı, kuşlarımızı. Onun için işte böyle bir şey. Dediğim gibi şu an anne yediriyor. Çıp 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 sesler geliyor. Bilmiyorum, duyuyor musunuz?
Evet, yediriyorlardı ama. Evet, yedirmeye devam edin. Çekiyorum sizi. Neyse, hayvanları strese sokmuyorum. Tamam. Tamam, yedirmeye devam edin. Şöyle set şeklinde ben almışım. Set şeklinde. Yani bu yemlikleri tercih ediyorum. Bu yemlikler bana göre, aman korkmayın. Bu yemlikler işte hepsi aynı işte. Hepsi bu şekil, bu tarz. Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle. Şu yemliği kullanıyorum ben. Mamayı da, efendime söyleyeyim normal karışım yemini de böyle bu şekildir. En azından ayaklarını koydukları yer var şurada. Yemi karıştırıp veriyorum. Şöyle. Şu şekil. En azından ayaklarıyla yiyorlar. Yani daha iyi oluyor. Ben bunu çok beğendim. Çünkü çok çok aldım. Bir sürü aldım. Hepsi boş. Fıs çıktı. Çiftleşmeleri için rahat olan bu süpürge saplarını kullanıyoruz. Süpürge saplarını iyi tutunuyorlar. Süpürge saplarını kullanıyorum yani. Öyle yaptım. Başka? Evet, sen de gir. Ya başka şu anda böyle bu şekil arkadaşlar. Bir oda büyüklüğünde hemen hemen yuvamız var. Bir oda büyüklüğünde. Bu şekilde. Şimdi gidip onlara ben mama hazırlayacağım. Şu an çocuklar uyuyor tabii bizimkiler. Evet, yumurtaları bile özel. Hayvanların yumurtaları bize bile özel. Şunlar. Şöyle günlük 8 tane yumurtamız gidiyor ama 8 olduğuna bakmayın. Burada 16 tane yumurta var. Çünkü bu çift sarılı yumurtalardır. Özel olarak ben yumurta çiftliğinden getirtiyorum. Kolisi bugün 29 Ekim mi? 29 Ekim 2025 itibariyle kolisini ben, kardeşim de orada çalışıyor, 200 liradan alıyorum. Tabii dışarıda ne kadar bilmiyorum. Dışarıya herhalde yani 250-300 liraya satıyorlardır muhtemelen. Ben kardeşim diye ucuz getiriyor.
Yani şöyle şu şekil. Şöyle kamerayı tutturayım bir yere. Çünkü bir tanesi havada kaldı. O şekil olmaz. Şöyle. Şöyle düzeltelim. Ki bir taneyi daha sığdırabilelim diye. Şöyle. Bir tane daha yer açılabilmesi açısından ki bence açarız diye düşünüyorum. Bence açarız dedik ama inşallah kırmayız. Evet baba, evet. Yavaş yavaş yavaş. Sen de diklen. Hadi. Seni de biraz hafif dikletelim. Evet. Şu anda sığdırmış olduk. Evet. Şöyle şu şekil hepsi şu an sığdı. Buradan suyu doldurayım kankam. Şu anda yerini tam buldu. Ve yaktık altını. Ve videoyu burada durduruyorum. Artık daha sonra mamanın yapılış şekline geleceğiz. İşte havucuydu. Ne bileyim içine koyacağım kalamar kemiğidir. Blok taşlarını tabii bunları ben hepsini ezmişim. Toz haline getirmişim ki hem kızıştırsın hem de vitamin olsun ki yumurtalar kabuklu olsun. Daha çok yumurta olsun diye. Görüşmek üzere.